Merhaba arkadaşlar, Oyun TR'ye hoş geldiniz. Şimdi size internetin ininal kartı hakkında bazı bilgiler vereceğim. İninal kartınızı son 4 tanesi sizin kartınızın aldığınız şifreniz oluyor. Bununla yani ATM'ye giderek PTT ATM'ye oradan kartınızı kişiselleştirebilirsiniz. Ondan sonra kartınızı aldınız, eve geldiniz. Buradan ininal.com sitesine gireceksiniz. İninal.com'a yazıyoruz. İninal.com sitesine giriyoruz arkadaşlar. Burada yeni hesap aç ve kartını kişiselleştir diyor. Buraya basıyoruz. Ondan sonra bastıktan sonra burada adımızı, soyadımızı, e-postamızı ve TC kimlik numaramızı yazdıktan sonra size SMS doğrulama geliyor. Bunu doğruladıktan sonra kart aktivasyonunu gerçekleştiriyorsunuz. Ondan sonra buradan şey yapıyorsunuz. Nerelerden alınır bunlar? Nerelerden para yükleyebilirsiniz? PTT, PTT Matik, Migros, Tansas, MJet, Yaysat, ING Bank ATM, Paramara gibi şeylerden kartınıza para yükleyebiliyorsunuz. Bunları nereden, ininal kartı nereden alacaksınız? PTT'ye gidip buradan isteyebilirsiniz veya Migros, Jet gibi buradaki gösterilen yerlerden alabilirsiniz. Paramara hariç. Ondan sonra kartınızın 4 tane şifreniz oluyor demiştik. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.